Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Lisa ve yanımda Jisoo var.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün yeni evimizde ev turu yapacağız. Jisoo da bana konuk oldu.
Evet, ev turu yapacağız. Benim odamda var.
Evet, herkes var. Her şey var. Çok büyük. Aslında evin kalan iki kısmı var.
Ve kahve makinesi de var.
Evet, her şey var. Ve evin kalan iki odasını göstermeyeceğiz. Çünkü o da Jennie ve Lisa, ay Jennie ve Rose'nin. Onlar odalarını daha sonraki videolarda göstereceğiz. Gel hadi hemen başlayalım. Burada bir saunamız var. Çok sıcaktır.
Ve burada bir kumumuz var.
Evet. Bayağı bir sıcak yani. Burada da kahve makinesi var.
Şurada bir kap. Ve bu kaplı, bu jelibonlu, bu da bulutlu.
<laughs> Gel. Köpüklü kahve ve şeker. Burada bizim içeceklerimiz falan var. Böyle güneş oluyor, oturuyoruz.
Bu evet, otururuz.
İçeri geçelim. Kapıyı açalım.
Şöyle şöyle bir kapı yaptıydık arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben bu odayı anlatayım, sen mutfağı anlat, tamam mı? Burası bizim salonumuz. Böyle ışıkları falan var işte.
Evet, sen de televizyonu da var. Ay, hadi.
Anlatacağım işte. Ben anlatayım, sen de mutfağı anlat, tamam mı? Evet arkadaşlar, burası koltuğumuz, çok şirin değil mi? Evet, burası çok tatlış değil mi Jisoo?
Evet.
Evet. Burası da kedili iki tane koltuk var. Burada oturup televizyon falan izliyoruz. Gel. Burada çok tatlı bir lamba var. Bunu da bunu koymak istedik. Halıları.
Mutfak ben.
Evet, anlat bakalım.
Şöyle bir buzdolabı var. Şöyle de bir musluk var. Şöyle de bir fırın var. Şöyle de bir televizyon. Böyle de bir sandalye yaptım.
Evet, masamız var. Gelelim Jisoo'nun odasına.
Evet, o zaman. Yani burası da benim odam. Makyaj masam var, dolabım var, ısığım var, perdelerim var.
Dolabın var.
Evet, dolabım var. Bir de ve bir yaz ve yatak.
Ve bir yatağın var. Evet, ve yatağın. Evet, şimdi ben odamı anlatayım. Aslında burada banyo var. Banyo yaptık. Banyomuz çok küçük. Hemencik anlatalım. Burada bir küçük duş alma yeri var. Burada tuvalet var. Burası da el yıkama yeri var. Anlatacak bir şey yok. Benim odama geçelim. Burası da benim odam. Evin şu kısmında iki tane oda var ama onlara göstermeyeceğiz. Rose ve Jennie'nin odası dediğim gibi. Onları başka videoda göreceksiniz. Burası benim makyaj masam. İki tane tatlış köpekli lambam var. Açayım. Böyle raflarım, yatağım. Böyle de raflarım var böyle işte. Bu kadar benim odam. Özellikle halısına hayran kaldım ben. Evet, ev turu bu kadar. Umarım beğenmişsiniz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.